Çabuk, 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 çabuk. Hadi arkadaşlar, hadi çabuk.
Çabuk, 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 hadi.
Haydi, tamam, biraz çabuk, biraz çabuk.
Evet, benim de 3 yıllık bir emeğimin sonucu olacak. Yani psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü öğrencisi mezunuyum. Uzun bir metraj oluyor. Bu sınav sürecinde atamalar da çok yüksek olmadığı için yani iyi çalışmam lazım. 85 ve üstü almam lazım ki sıralamaya gireyim. PDR bölümü öğrencileri de çok çalışkan ve çok dirayetli öğrenciler olduğu için benim de sıralamaya girmem için de 90 nete yakın almam lazım. Ve arkadaşlarıma da başarılar diliyorum ve çok zor ve hani başarının şey olduğu, herkesin kazanamadığı bir sınav olması, yani çalışanın atandığı bir sınav olmasını diliyorum.
Koş, koş. Yola çık, öyle koş.
Allah kendisine kolaylık versin. Sınava girenlerin hepsine Allah yardımcı olsun. Fazla umut yok. Çünkü hazırlık yapmamış.
Tüm sınava giren tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Kızıma da başarılar diliyorum inşallah. İnşallah başarır. İnşallah kazanır ve gereken yere atanır. Bir 4 ay falan çalıştı ama kendiliğinden çalıştı. Yani dershane falan gitmedi. Kendi kendine çalıştı. Kızım da başarılar diliyorum ve inşallah kazanacak yani. Bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum.
Valla benim kankamın kızı içeride sınavda. Varto'dan gelmişler. Ben de eşlik ettim arkadaşlarıma. Bütün geçen sınavlarına başarılar dilerim. Bütün sınavdaki arkadaşlarına başarılar ve iyi dersler dilerim.
Devlet hastanesinin ilaçlamasını ben yaptım.